Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir takipçimin talebi doğrultusunda OK Peugeot uygulaması neler yapıyor, neler yapamıyor görelim.
Üzgünüm, sizi anlayamadım.
OK Peugeot. OK Peugeot. Telefon et.
Kimi aramak istiyorsunuz?
Annem.
Şu kişileri buldum. Kimi istiyorsunuz?
Annem.
Tamam, annem diğeri aranıyor.
Ben bunu kapatayım şimdi. Boşu boşuna annemi aramayalım. OK Peugeot. Klimayı kapat. OK Peugeot. OK Peugeot. Navigasyon aç.
Öyle bir yer bulamadım.
OK Peugeot. Navigasyon.
Nereye gitmek istiyorsunuz?
Benzinlik.
Bunları buldum.
Ve burada bulduklarından bir tanesini de seçiyoruz arkadaşlar. Mesela Shell'e gideceğimiz dediğimizde şuna basıyoruz.
Tabii, navigasyonu başlatıyorum.
İptal diyelim tabii buna şimdi. Bu tür komutları yapıyor. Klima açabiliyor, telefon edebiliyor, navigasyon açabiliyor, müzik aç dediğinde açabiliyor. OK Peugeot. Android Auto.
Üzgünüm, bunu henüz sesli komutla yapamazsınız.
Bunu yapamadı. Bir de camları açıp kapatamıyor mesela arkadaşlar. Onu da deneyelim. OK Peugeot. Camları aç.
Üzgünüm, bunu henüz sesli komutla yapamazsınız.
Gördüğünüz gibi bunları yapamıyor. OK Peugeot. Radyo aç. OK Peugeot. OK Peugeot. Başka kanala geç.
Üzgünüm, bu radyo istasyonunu bulamıyorum.
OK Peugeot. Yabancı kanal.
Üzgünüm, sizi anlayamadım.
Kanal değişikliği yapamıyor demek ki arkadaşlar. Sadece radyoyu açabiliyor. İşte kapatabiliyor. Telefon edebiliyoruz. Android Auto'yu açamıyor. Klimayı açıp kapatabiliyor. Sıcaklığı arttırabiliyor. Arttır deyince arttırıyor. İndir deyince indiriyor. Zaten başka da bir çalıştırdığımız uygulama yok. Daha doğrusu benim kullandığım bir uygulama yok arkadaşlar. OK Peugeot'da gene hemen OK Peugeot der demez zaten bunu algılıyor. Şu anda beni dinliyor ve komut bekliyor ama bu komutun çok çalışabileceğini şu anda üzgünüm sizi anlayamadım diyecek arkadaşlar. Başka
Üzgünüm, bunu henüz sesli komutla yapamazsınız.
evet, bir de Android Auto çalıştıralım arkadaşlar. Android Auto'da nasıl bir işlem yapabiliyoruz?
Navigasyon. Mesela bunda şuraya bassak nasıl olur? Benzinliğe gitmek istiyorum.
Rotan boyunca benzinliğe gitmek istiyorum için şunları buldum.
Opet'e git. Daha şuna bassak. Opet'e git.
Rotan boyunca Opet için şunları buldum.
Birinci opsiyona git.
Affedersin, anlayamadım.
Opet, bir dakika şöyle yapalım. Opet Mudanya'ya git.
Ne yazık ki anlamadım.
Bir daha yapalım, deneyelim. Ya da dokunmak mı gerekecek? Ben de ilk defa yapıyorum bunu. Opet Mudanya'ya git. Tabii.
Ne yazık ki anlamadım.
Susalım. Opet Mudanya'ya git.
Affedersin, anlayamadım.
Demek ki sadece bulabiliyor. Bulduğumuzda buna tıklayacağız artık. Sonra tekrar buna tıklarsak. Başlat.
Wikipedia'ya göre, Başlat, Ready Player One, yönetmenliği Steven Spielberg tarafından gerçekleştirilen ve Ernest Cline'ın aynı isimli romanından uyarlanan 2018 çıkışlı Amerikan yapımı bir
Ne güzel şeyler anlatıyor <laughs> ama alakası yok. Şurada başlata bas demek istemiştim ama konuşmaya devam edecek şimdi. Navigasyonu da bu şekilde o zaman demek ki. Android Auto bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bir takipçim sormuştu, YouTube açabiliyor muyuz, video açabiliyor muyuz? Hayır, açamıyorsunuz. YouTube Müzik açabiliyorsunuz. YouTube Müzik'te sadece müzik çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videosu çalışmıyor. Daha önceki videomda da anlattığım gibi arkadaşlar, burada VLC bir video oynatıcı ama maalesef hiçbir videoyu oynatamıyorsunuz. Sadece ses dosyalarını buluyor. Ses dosyaları üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Spotify açabiliyorsunuz. Ben Spotify kullanmıyorum. WhatsApp'ta sesli yazıp sesli cevap verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda da sıkıntı yok. OK Peugeot'un da durumu bu şekilde. Yani yolda giderken işte AC'yi aç, AC'yi kapat gibi komutlar vermek. Telefon et, o telefon et güzel bir komut arkadaşlar. Hakikaten o işe yarıyor. Hiç telefon rehberini karıştırmadan telefonunuzu edebiliyorsunuz. Arama yaptırabiliyorsunuz istediğiniz kişiye. Bunlar tabii güzel özellikler. Bunun haricinde bir daha komutların hepsini algılamıyor açıkçası. Bir takipçim de benden şey istemişti. Hazır burada video çekerken bulamadım maalesef. Bu ayarlardan uzun kısa far ayarını nereden yapıyoruz diye arkadaşım sormuş ama maalesef bulamadım. Bayağı bir araştırdım ama Buradaki özelliklerini ADAS'a da baktım. ADAS'ta da yok. Burada gelişmiş hız uyarılarına da yok. İşlevlere baktığımızda da yok gerçekten. Yani uzun far, kısa farda onun oto olan bir durum varmış. Onu nereden oto yapılıyor, kapanıyor onu ben de bulamadım. Ki bu kadar araştırmama rağmen bulamadım. İnşallah bulursam onun da videosunu çekerim arkadaşlar. Bunun şimdilik bu kadar. İşte komutlu sistem, ses komutlu sistemi, navigasyonda ne kadar çalışıyor. Arabanın kendi komutlu sistemi. Çünkü Android Auto'nun sesli komut sistemi farklı. OK Peugeot başka çalışıyor. Başka bir şeyle çalışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki bu uygulamalar da bu bende. Mesela eşimin uygulamalarını, eşimin telefonunu bağladığımda onun başka uygulamalar çıkıyor burada. Bunu Android Auto çok şekilde kendisi ayarlıyor. Sesli okuyalım bakalım ne olacak. Annem bir mesaj göndermiş.
Pelin'e bakmadın mı? Geleceksin mi? Tırnak işareti nokta. Cevaplamak ister misin?
Evet.
Mesaj ne olsun?
Evdeyim annem.
Mesajın şöyle, evdeyim annem. Gönderilmeye hazır mı?
Hazır.
Mesaj ne olsun?
Evdeyim annem.
Mesajın şöyle, evdeyim annem. Gönderilmeye hazır mı?
Gönder.
Tamam, gönderdim.
İşte arkadaşlar bu da WhatsApp'tan. Bu güzel işte. WhatsApp'tan chatleşebiliyorum. Yani yazıyor, sesli okuyor. Ben de sesli olarak cevaplayabiliyorum. Şimdi annem kim bilir bana neler yazıyor tabii. <laughs> Merak etmiş, yazık. Ben de antrenmandan, yüzme antrenmanından çıktım. Eve geldiğimi söyleyemedim tabii. Merak etmiş, çok yağmur vardı Bursa'da. Bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Videom umarım faydalı olmuştur. Hepinize tekrar görüşmek üzere.